Bakanlığımızın da birçok kalemde, yani bu biraz sonra arkadaşlarım ifade edeceği destekleme kalemlerinin yanında belki 50'nin üzerinde destekleme kalemimiz var. Bu sadece bir projemiz, bir programımız. Bu programı da detaylı bir şekilde anlatacağız. Bizim temel amacımız burada tabii ki üretilen ürünlere katma değer sağlamak, insanlarımızı sektörün içerisinde, üretimin içerisinde tutmak. Bu bağlamda da birçok kalemde destekleme iş ve işlemlerini yürütüyoruz. Her türlü desteği her platformda vereceğimizi bilmenizi istiyoruz.